Günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Fahriye Anne ile erik toplamaya geldik arkadaşlar. Pıtrak. Bakın arkadaşlar, ağacımız dolu, erik dolu. Bir de yerleri göstermek istiyorum size arkadaşlar. Yerlerimizde böyle her tarafta erikler düşmüşler yerlere. Onları da toparlayalım. İyi olanları alalım. Öbürleri böcekler yesinler. Şunu kenara atalım şöyle arkadaşlar. Şöyle. Öyle ötüyor burada. Böcek şey, hayvan. Anne vereyim sana, toparlayayım. Sarı sarılar var da. Atıyorum.
Büyükler var burada, almalar var.
Ha?
Büyükler de var.
Bazı dalında baksana kararmış, kendisi çürümüş, düşmüş, düşüyor yapmamış burada.
Ya.
Şöyle alalım bazılarını. İyi olanları alalım. Kötüleri atalım. Ne yapalım?
Güzel.
Bayağı düşmüş.
Yoksa dökülmez mi?
Yok, dökülüyor. İyi olanlar şeyler dökülüyorlar.
Hayır, sen bilmiyorsun, dökülmezler. Yıllarca
Arkadaşlar şurada gülümüzün gül açmış ve tohum vermiş. Bu tohumu alacağım. Başka yere ekeceğim bunu da.
onları su atarım.
Bunu başka yere ekmem lazım. Anne burası biraz süpüreyim ben ya.
Su atarım.
Değil mi? Hem de süpüreyim ben burasını. Şimdi biraz sonra arkadaşlar. Biraz da size neler büyümüş, neler olmuş göstermek istiyorum. Burada Fahriye Anne arkadaşlar kuru fasulye ekmişti. Bunlar da bayağı bol vermişler. Fahriye Anne bunlar kuru fasulye galiba, değil mi? Bunlar böyle kalacaklar arkadaşlar. Maşallah size, maşallah. Aferin size. Çok güzel büyüdünüz.
Yeni yapılan
Anne bunlar da tere galiba, değil mi anne? Bunlar tere galiba. Bunlar tere.
tere onlar.
Bu, bunlar da taze fasulyeler büyü.
Tere onlar. Su atacağım onlara biraz sonra.
Evet. Bunlar da büyümüşler arkadaşlar. Taze fasulyelerimiz burada da. Güvercin de orada ötüyor arkadaşlar. Şöyle taze fasulyemizi göstermek istiyorum. Şurada bir tane taze fasulye çıkmış. Burada bir tane, iki tane taze fasulyemiz çıkmış. Burada bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane karalahana var burada arkadaşlar. Karalahanayı da göstereyim size. Küçük olarak. Arkadaşlar bu ne? Bu da ekşi ot. Bunda çok böyle ekşi ekşili mayhoşlu bir şey oluyor. Çok güzel. Ee, yediğiniz zaman çok güzel tat veriyor insana. Hmm, şurada da taze fasulyeler var. Şurada bir tane kocaman ekşi otumuz var. Şu ileride biraz taze fasulyelerimiz büyümüş. Ondan sonra burada da elmalarımız büyümeye başlamışlar. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Maşallah size. Büyümeye çalışıyorlar işte onlar da.
Burada da fasulyemiz var arkadaşlar. Çok şükür. Burada da büyüyorlar arkadaşlar. Burada da patateslerimiz var. Bunları da biraz şöyle şey yapalım. Kalksın ayağa. Ezilmesinler. Şurada da şey çıkmış. Onu da söylemek istemek istedim. Hmm. E hepsi Türkçe neydi anne? Türkçe hepsi ne demekti ya? Arakalar var çıktı arkadaşlar. Onlar da biraz yatmışlar yere sanki. Onları biraz kaldırmamız lazım. Taze fasulyeler var burada. Şurada da biraz taze fasulye çıkmış. Tek tük işte. Allah'ın izniyle olacak işte. Az azar. Şimdi günlerden ne? Günlerden bugün on üç Ağustos arkadaşlar. Şöyle biraz burada taze fasulye şey, soğanlarımızı ekmiştik burada. Onlar da çıkmışlar. Buradan da biraz taze alırız. Taze şey yaparız değil mi? Yani bir salata yaparız. Güzel olur. Canım benim. Sen de çiçek mi açtın? Kuzum benim. Çiçeğe bak hani pembe pembe açmış. Taze fasulyemiz pembiş pembiş açmış anne. Ne hoşsunuz siz böyle. Çok hoşsunuz. Ben sizi çok sevdim. Halam da sizi çok sevecek. Şu arkadaşlar bu kadar erik topladık var yani.
Bir daha lazım ama.
Hı hı. E dursun anne. Ne kadar olursa artık. Ne kadar olursa artık inşallah. Allah'ın izniyle.
Kalmadı.
Olsun. Gene yedik gene yedik boşver.
Ondan top. Ondan topluyorum.
Olacak olacak. Şu ben ileri göstereyim. Domatesleri çekeceğim arkadaşlar anne. Bir merhaba diyeceğim mi arkadaşlara?
Merhaba merhaba. Bak ben şey topluyorum. Erik topluyorum. Çok güzel. Bunu ya da basacağız.
Şey ne derler? Şerbet yapacağız arkadaşlar. Şekerli sularla kaynatacağız.
Ama güzel olur o zaman.
Komposto yapabilirsin mesela. Değil mi?
Kompost bile yapabilirsin.
Reçel de yapabilirsin sen değil mi?
Evet.
Şekerli. Bu yerlerde de düştüler demiştim size arkadaşlar. İyi olanları böyle almak istiyoruz.
Allah'ım iyilik versin bize.
Herkese Allah iyilik sağlık versin. Güvercinin sesini, güvercinin sesini duyuyor musunuz arkadaşlar?
Yavrularımıza iyilik versin.
Çok hoş değil mi? Nasıl ötüyor? Bari anne güvercin. Guk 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 ötüyor. Guk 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 ötüyor. Güvercin de ötüyor anne. Sen çürükleri de aldın ya anne.
Bir şey olmaz.
Attık onu. Gitti. Bak bu da böyle. Bu da iyi mi? Bunu atayım mı? Şimdi gelin bakalım birazcık. Burasını sonra temizleyeceğim arkadaşlar. Biraz otları falan. Çöpleri burada ne var ne yok. Biraz çöpleri temizleyeyim burasını. Şu bazı erikler düşmüş. İyi olanları alacağım. Kötüleri atacağım.